Merhaba arkadaşlar, Orijinal Yayınları iki bin yirmi iki baskısının üçgende açı test bir ile devam edelim. Evet, şimdi baktığımızda arkadaşlar ilk sorumuzla hemen başlayalım. Ne diyor ilk soru? Üçgende açının ilk sorusu. Klasik sorulardan bir tanesi arkadaşlar. A B C bir üçgen altmış derece, altmış beş derece ve elli altı dereceler verilmiş. Alfa kaç derecedir diye soruyor bize. altmış beş, altmış. Bakın A açısı, B açısı ve C açısının toplamı yüz seksen derece olacak. Burası altmış. altmış beş, yüz on beş derece. O zaman buraya da, e, kaç kalır? Pardon, yüz yirmi beş derece yapacak. O zaman buraya elli beş derecelik bir açı kalır. elli beş artı elli altı yüz on bir derece. yüz seksenden yüz on biri çıkartırsak o zaman buradaki açımız, e, altmış dokuz derece olarak gelecektir. Burada cevabımız C şıkkı çıkacaktır arkadaşlar. Devam edelim hemen bir sonraki sorumuzla. E, A B C açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Bakın A B C, yani ben buraya X demiş olsam, buraya X demiş olsam, şuraya da Y dersem bizden istenen yer X artı Y değeri nedir? Bizden istenen budur arkadaşlar. Ee, biz şöyle baktığımızda D B C üçgenine bakarsak X artı Y artı yüz on altı eşittir yüz seksen derece. Bu durumda yüz on altıyı diğer tarafa atarsanız yüz yirmi olsa altmış, altmış dört. O zaman X artı Y'ye ne kalacakmış? altmış dört derece kalacakmış arkadaşlar. Burada cevabımız E şıkkı olacaktır. Evet, E şıkkı oldu. Devam edelim. Bir sonraki soruyla, yani üçüncü sorumuzla devam edersek. Ee, X artı Y'ye beş alfa demiş. X ile Y'nin toplamına beş alfa demiş arkadaşlar. Bir üçgende dış açılar toplamının biz üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz. O zaman şuradaki açıya yüz seksen eksi alfa diyebilirim. E, buradaki yüz seksen eksi alfa X ve Y'nin toplamı üç yüz altmış derece olacağına göre X artı Y zaten beş alfaydı. beş alfa artı yüz seksen eksi alfa eşittir üç yüz altmış derece. yüz sekseni diğer tarafa atarsam dört tane alfa eşittir yüz seksen derece. Bu durumda alfaya kırk beş derecelik bir açı kalacak. Bizden ne istemiş? Alfa istemiş. O zaman cevabımız kırk beş derece olacaktır arkadaşlar. Hemen bir sonraki dördüncü sorumuzda devam edelim. Geliyoruz dördüncü soruya. Evet, B D'nin açıortay olduğu söylenmiş. Şuradan B D açıortay, buradakiler verilmiş. A C de açıortay otuz iki derece verilmiş, altmış dört derece verilmiş. Bu kadar mı? Evet, bu kadar. Başka bir şey yok arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz, e, zaten daha önce konu anlatımlarında da söylemiştim. Eğer açılarda bilinmeyenler varsa yapılacak şey şudur. Harf değeri vermekti. A A buraya da B B dediğimizde. Şimdi buradaki A B D üçgenine baktığınızda arkadaşlar A artı iki B artı otuz iki var.
A artı iki B artı otuz iki eşittir yüz seksen derece üçgenin iç açıları toplamı. A B C üçgenine baktığınızda da iki tane A var, B var ve altmış dört derece var, eşittir yüz seksen derece. Ee, bizden ne istemiş? Alfa istiyor. A ile B'nin toplamı alfaya eşit. Bunu da kenara yazdım. A artı B eşittir alfa. O zaman benim burada A artı B'yi bulmam lazım. Taraf tarafa toplayayım bakalım ne çıkacak. Taraf tarafa topladığımda üç tane A geliyor. üç tane B geliyor. Artı doksan altı eşittir üç yüz altmış derece. doksan altıyı diğer tarafa atsam yüz olmuş olsa burası, doksan altı dediğim yer yüz olmuş olsa iki yüz altmış, e, iki yüz altmış dört fazla yaptığıma göre iki yüz elli altı mı olur? iki yüz altmış altı, iki yüz altmış dört kalmış olacak. Yanlış hesaplamıyorum herhalde. üç tane A artı üç tane B eşittir. üç yüz altmıştan yüz çıkartırsam iki yüz altmış, doksan altı çıkarttığım için iki yüz altmış dört. Evet, iki yüz altmış dört derece geldi. E, dört, iki, altı, altı daha on iki, e, bölünebiliyor. O zaman A artı B'yi arkadaşlar kaç kalmış olacak? sekiz kere üç yirmi dört olduğuna göre seksen sekiz derece olması lazım arkadaşlar. Burada cevabımız B şıkkı olur. Devam edelim. Heh, evet. Bir üçgenin bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsüne eşittir. Bir dakika. Bir üçgenin bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsüne eşittir. Bu üçgenin bir iç açısı elli sekiz derece olduğuna göre başka bir iç açısı kaç derece olabilir diye sormuş. Ee, bakalım arkadaşlar, bir üçgenin bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsüne eşittir diyor. Bakalım. Yani, ee, ne söyleyebiliriz? Bir iç açısının ölçüsü. Yani buradaki açıya biz A dediğimizde, e, başka bir dış açısının ölçüsüne, e, şimdi şöyle düşünün burada. Ben mesela buradaki açıya A demiş olsam, bir iç açısı bir dış açısının ölçüsüne eşitse arkadaşlar, bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsüne eşitse buradaki açıya A dediğimde buradaki açıya A diyemem. Ya da buradaki açıya A diyemem. Neden diyemem? Çünkü bir üçgende iki tane iç açının toplamı bir dış açı olacak. O zaman buradaki açılar A'dan kesinlikle daha büyük olmak zorunda. O zaman bizim A diyebileceğimiz tek bir yer var. O da şuradaki açıdır arkadaşlar. Burası A. O zaman A A dediğimize göre iki A dediğimiz yer, yani şuralar doksan doksan olmak zorunda. O zaman arkadaşlar bu üçgenin bir iç açısı da elli sekiz derece olduğuna göre, yani şuradaki açımız da elli sekiz derece ise buradaki iç açı kaç derece olur? altmış olsa otuz otuz iki derecelik bir açı kalmak zorundadır sevgili arkadaşlar. Yani buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, güzel bir soru, ee, yani düşündürücü bir soru. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Yukarıda bir yerleşim yerinin sokak ve cadde krokisinin bir bölümü verilmiştir. Sokaklardan kısa sokak ile uzun sokak birbirine dik. Bakın kısa sokak ile uzun sokak birbirine dik. Yani ben bunu devam ettirdiğimde şöyle devam ettirirsem şuradaki açı doksan derece olmak zorunda. yüz elli dört derece ise yüz seksene tamamlayacak şu aradaki açımız kaç derecedir? Yani biliyorsunuz arkadaşlar buradaki yol, ama biz bunu tabii ki tek çizgi olarak düşünürüz. Onun için bu şekilde yüz elli dört, yüz elli olsa otuz, yirmi altı derece. Şurası yirmi altı derece olacak. Ee, burası mesela şuradaki açıyla bu açı aynı açı. Yöndeş açı. Yani alfa. Hatta e, şöyle devam ettirirsem bakın e, yüz elli dört ise şuradaki açı yüz elli dört demektir. yüz elli dört yirmi altı. Buradan yirmi altı ile doksanın toplamı yüz on altı olarak gelmesi gerekiyor. Alfa açımız arkadaşlar yüz on altı derece kalacaktır. Burada yüz on altı B şıkkında var sevgili arkadaşlar. Evet, geçelim yedinci soruya arkadaşlar. yedinci soru şöyle bir flama verilmiş. Doğrusal bir iple duvara asılmış üçgensel flamalarda verilen açılara göre X, Y, Z, T'nin toplamı nedir diye soruyor bize. Hmm, bakalım şöyle bir şey var arkadaşlar. Dikkat edin. Çizgi nokta elli. Ha, çizgi nokta elli var. Bakalım. E, o zaman çizgi ile noktanın toplamı kaç derece? yüz otuz derece. Şu ikisinin toplamı bir kere yüz otuz derecelik bir açı oldu. Bu durumda çizgi ile noktanın toplamı. Yani ben isterseniz şöyle de diyebilirim. Buraya A, buraya B demiş olsam A artı B değerimiz yüz otuz derece. Burası çizgi noktalı açı. Buraya B dedim. Şurası çizgili açı. Buraya da A dedim. Bu üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Yani X artı Y artı A B'nin toplamı eşittir yüz seksen derece. Aynı mantıkla Z artı T, bakın Z artı T artı A'nın toplamı da yüz seksen derece. Şöyle taraf tarafa topladığınızı düşünün. X, Y, Z, T. X artı Y artı Z artı T artı A artı B. A artı B'ye kaç demişiz? yüz otuz demişiz. Bu da neye eşit? üç yüz altmışa eşit. yüz otuzu diğer tarafa atarsanız iki yüz otuz olacak. O zaman zaten bizim istenen yerimiz mi gelmiş oluyor? Yani şuradaki açı değeri istenen değer olduğuna göre burası da iki yüz otuz olmalı ki toplam değerimiz arkadaşlar üç yüz altmış derece olsun. İki tane üçgenin iç açıları toplamı olacak arkadaşlar. Evet. sekizinci soruyla devam edelim. Evet, değişik bir soru. Bakalım ne demek istiyor bize. Hmm.
Evet, açılar verilmiş, açıortaylar verilmiş. Şurada açıortaylar verilmiş arkadaşlar. Şunlar da birbirine eşit. Ee, genelde daha önceden de söylediğim gibi harf değeri vermek işimizi kolaylaştıracaktır. Ama şunu da biliyoruz tabii ki bir üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Yani burada otuz altı ile kırk sekizin toplamı şuraya eşit arkadaşlar. E, o zaman ben buraya x diyeyim, buraya y diyeyim. Şuradaki açı y olsun, buradaki açı da x olsun. Bu durumda x ile y'nin toplamı x artı y dediğimiz yer otuz altı artı kırk sekize eşit. kırk, otuz, yetmiş, altı, sekiz, on dört, seksen dörde eşit demektir. X artı y seksen dört. E, buranın tamamına baktığınızda sevgili arkadaşlar buranın tamamı yüz seksen derecelik bir açı olduğuna göre iki tane x artı iki tane y artı alfanın toplamı yüz seksen derece. Bizden E C F, E C F yani alfa istenmiş. X artı y'ye seksen dört derece dediğinize göre iki x artı iki y'ye yüz altmış sekiz derece demeniz lazım. yüz altmış sekiz üzerine kaç eklersek yüz seksen olacak? Zaten sekiz, sonra ikili bir şey olması lazım. Burada da cevabımızın C şıkkı olduğunu görürüz sevgili arkadaşlar. Devam edelim dokuzuncu soruyla. Evet, yani çok zorlayıcı bir soru gibi dursa da e, hemen çabuk çıkacak bir soru. Tepe açısı yirmi olan üçgenin taban açıları nedir? seksen, seksen, yüz on sekiz, seksen, seksen. Evet, yüz otuz derece. Tepe açısı yüz otuz ise geriye elli derece kalır. elli ikiye bölerseniz yirmi beş derece buraya, yirmi beş derece buraya kalacaktır. Şu açının biz doğru açı olduğunu biliyoruz. seksen artı yirmi beş yüz beş. Geriye arkadaşlar yetmiş beş derecelik bir açı kalacak. O zaman cevabımız burada D olacak. Evet, dokuzuncu soruyu doğru çözmüşüz. D şıkkı oldu. Hemen geçelim onuncu soruyla devam edelim arkadaşlar. Evet, değişik bir soru, biraz daha farklı. Doğruda açıları da biraz kullanmış. Hem ikizkenar üçgenleri kullanmış hem doğruda açıyı kullanmış. Bakıyorum M kuralımız falan var. E, işimizi kolaylaştıracak bir soru tipi sevgili arkadaşlar. E D de E A'ya eşitmiş. Şunlar birbirine eşit. E, bizden alfa istiyor. Başka hiçbir şey vermemiş mi? Bu kadar mı yani? Verilenlerin hepsi bu mudur? O zaman yapmaya çalışalım. Arkadaşlar dikkat edin. Burası x ise buradaki açıya x derim. Bir üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit iki x oldu. Buraya y dersem buradaki açıya y derim, ikizkenar olduğu için iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit. Onun için burası da iki y kadar oldu. iki x artı iki y değerimiz nedir bu iki x artı iki y? Bunlar birbirine paralel olduğuna göre bu ikisinin toplamı yüz seksen derecedir. O zaman iki x artı iki y değerimiz yüz seksen ise x artı y değerimiz doksan derece değil midir? Evet, x artı y doksan derece. Bakın burası y. Burası da x. M kuralını görüyorsunuz burada. X ile y'nin toplamı alfaya eşit. X artı y eşittir alfa. Zaten biz x artı y'yi bulduğumuza göre cevabımız burada C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Evet, on birinci sorumuzla devam edelim.
Yine ikizkenar üçgenler var. İkizkenar üçgenler varsa arkadaşlar tabanında da hiçbir sayı değeri, açı değeri verilmemişse yapacağımız tek bir şey var. Açı değerlerine harf değeri vermektir. Buraya x, x dedik. Hatta dikkat edin, ben buraya y, y demeyi düşünürken buradan geçiş yaptım. Buraya da x demiş oldum. Burası da x oldu. E o zaman arkadaşlar bunların ikisinin toplamı buraya eşit. Alfa dediğimiz yer iki x'e eşit. E bu durumda her şey çıktı demektir. A B C üçgeninde burası x, burası altmış altı, burası da iki x. Yani üç x artı altmış altı eşittir yüz seksen derece. Bunu diğer tarafa atarsanız yüz yirmi, yüz on dört. üç x eşittir yüz on dört derece. Ee, hemen bakalım. Bize iki x lazımdı. üçe bölersem yüz on dördü ne olur? Ee, yüz on dört, otuz yedi, otuz sekiz mi oluyor? Evet, x eşittir otuz sekiz derece. Ama bize x'i sormuyor. iki x'i soruyor. Çünkü alfa değerimiz iki x eşit olduğu için iki tane x de e, burada arkadaşlar yetmiş altıya eşit olacak. Hemen son sorumuz, buradaki testimizin son sorusuyla devam edelim. A B C üçgeni şeklindeki kağıt A D boyunca katlanıyor. Bakın katlama varsa arkadaşlar açıortay vardır. Buna çok dikkat edin. Katlamalar varsa, yani bir kağıdı bile katladığınızda tam ortadan kat çizgisi açıyı iki eşit parçaya bölmek zorunda. O zaman arkadaşlar burası kırk ise şunu katladığımız için şuradaki açımıza da biz kırk derece diyeceğiz. Ee, bir de şöyle bir tam soruyu okuyalım. Katlanan kağıdın B köşesi A C üzerinde B üssü noktasına geliyor. Yani buradaki nokta buraya gelmiş oluyor. O zaman şuradaki de açıortaydır. Aynı açıyla gelmek zorunda. Şuradaki açı neyse buradaki açı da aynıdır arkadaşlar. Şu ikisi de birbiriyle aynıdır. Şimdi zaten her şey bitti. Çünkü biz burayı elli derece olarak biliyorsak yüz seksenden elli çıkart yüz otuz, ikiye böl altmış beş, altmış beş, zaten buralar aynı eşit. E bu durumda e, şöyle düşünürsem kırk derece alfa, hatta şöyle düşüneyim, kırk ile bu üçgenden düşünüyorum arkadaşlar. Şu üçgende iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Yani kırk artı alfa eşittir altmış beşe, alfa eşittir yirmi beş derece olacaktır sevgili arkadaşlar. Burada da cevabımız C şıkkı olur. Evet, sorular bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar. Test biri de bir solukta bir nefeste bitirmiş olduk. Ee, test ikide tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.